Beş parasızım. Kuru ekmek yiyorum. Sokaklarda yatıyorum. Çok zor durumdayım yani ben. Emir!
Wow, <laughs> sağ olun. Bu haftaki bölüm çok güzel. Sakın kaçırmayın. Eyvallah. Wow.
Emir'im!
<laughs> Eyvallah, çok sağ olun ama biraz serin olursak yani. Hey. <laughs> Al.
Ben senin amcanım.
Aa, hayır değilsin.
Fiko amcanı tanımadın mı?
Yo.
Ya ünlü oldun, parayı buldun hatırlamazsın tabii. Elimde büyüdün sen.
Emir Bey, niye amcanıza maddi yardım yapmıyorsunuz?
Aa, çünkü benim amcam Antalya'da yaşıyor ve kendisinin oteli var, über zengin. Ne yardımcı olacağım ya? Hey, hey, hey. Ya bu yapışma abi Allah aşkına, ben seni tanımıyorum ki ya.
Saadet halanı da mı hatırlamıyorsun?
Saadet, sanki hatırlıyorum ya, bu babamın teyzesinin torunu muydu neydi o mu?
Onun görümcesinin kuzeniyle evliydim ben. Sen bana amca derdin, Fiko amca derdin.
Ne zaman derdim?
Öz amcanız sefalet içinde Emir Bey.
<laughs> Benim amcam Antalya'da oğlum, Allah Allah.
Bak, bak kucağımda resmim var, bak, bak, bak.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bu çocuk bayağı sarışın yalnız ya.
Tabii küçükken sarışındı. Böyle bukle bukle saçları vardı bak.
Hey, ben çocukken kapkaraydım Kardo. Annem bana Arap çocuğu derdi ya. Bak, bak ya ayrıca bu kız çocuğu baksana eteği falan var ya.
Küçükken kız çocuğu gibiydi. Böyle sarışın bukle bukle saçları vardı. Hatta etek giyer dolaşırdı.
Hey hey hey, ne alakası var ya? Hey, ben çocukken futbolcuydum, okey. Ne dönüyor ya burada?
Ben senin Fiko amcanım. Yardım et bana. Açım ben.
Servet içinde yüzen Emir danışmanın amcası sokaktan kağıt toplayarak geçiniyor sayın seyirciler.
Benim amcam Antalya'da oğlum, Allah Allah.
Bu Lebiderya malikanede oturuyor kendisi. Canı sağ olsun. O mutlu olsun bana yeter. Çok zordayım. Birikimim yok. Komşuların yardımıyla geçiniyorum şu anda.
Öz amcanız sefalet içinde Emir Bey.
Hey, hey, bir yapışma abi Allah aşkına.
Ben senin Fiko amcanım. Açım, yardım et bana. Sen bana amca diyordun. Fiko amca diyordun.
Annem bana Arap çocuğu derdi ya.
Yemedim yedirdim. Giymedim giydirdim. Onu zirveye taşıdım.
Eyvallah. Püh!
Aşkım kim bu adam?
Bir bilsem. Uzak bir akrabamın daha da uzak bir akrabası galiba ya.
Ha, gerçekten akraban yani.
Bilmiyorum Deniz. Benim babamlar altı kardeş. Yani insan bir altı çocuk yapmadan önce bir düşünür ya. Yarın öbür gün torunlarımızdan birisi ünlü olur da 1500 akrabamızdan birisinin görümcesiyle 3-5 ay evli kalmış bir hıyar çocuğumuzun imajından faydalanmaya kalkar. Biz en iyisi tek çocukta kalalım der ya. Yani dedemler bencillikte uzaymış ya. Canımız sıkıldı hemen sevinç ama bunları hiç düşünme yani.
Tatlım, bence istediği paraysa ver kurtul, uzaktan akraban da olsa belli ki zor durumda.
Alo? Evet amca, biliyorum senin tek amcam olduğunu. Evet amca, sen zenginsin. Senden bahsetmiyorlar ki ya, of!
Tabii ki çok zor durumdayım. Bakırköy'de iki küçük dairem var. Bir de yerli otomobil bu.
Nasıl, senin iki tane evin mi var?
Vay be. Milyarlar götürüyorsun, gözün benim evlerde mi kaldı?
Ah, sokaklarda yatıyorum diyordun.
Evlerde kiracı var.
Aa, okey. Uzatmayacağım. Sen kendine yeni bir iş bulana kadar sana 10.000 lira yazıyorum.
10.000 mi? Kaç gün yetecek o bana?
Gün derken... <laughs> Abi senin nasıl bir hayatın var ya? Sen diyetini havyar üzerine falan mı kurdun? Ne yaptın?
Bana amca de.
Demem. Sen 10.000 lirayı alıyor musun, almıyor musun?
Almıyorum. Ne lan bu sadaka gibi? Kot reklamından kaç yüz bin dolar indirdin sen?
Almazsan alma be. Gider kot reklamında kendin oynarsın, okey?
Oynamazsam adam değilim.
Başarılı ya. Gerçekten hadsizin dibisin. Hemen spora başla Kardo. Sana bol şans diliyorum ama kot reklamında işe yarar mı bilmiyorum. Çünkü aramızda sadece fizik değil, seviye farkı var. Kot farkı var. Ya ben seninle muhatap olmak istemiyorum artık.
Vay Emir Danışman. Yalansın oğlum sen. Sizin dünya yalan dünya.
Abi ah, sana 10.000 lira vereyim dedim, istemedin. Sen ne kadar istiyorsun ki? Eyvallah. Sana kendini toparlayana kadar ne gerekiyor söyle.
Amcanım oğlum ben senin. Amcanım.
Abi değilsin ama ya.
Lan bu herif 16 yaşına kadar altını ıslatıyordu. Ben temizliyordum ben.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Ben o değilim, o ben değilim.
Yalan mı? Kız elbiseleri giyiyorsun diye ne dayaklar yedim benden lan he?
Manyak mısın lan sen? O ne?
Bana bak. Yine zevk için döveyim mi lan seni? He? Döveyim mi? Hala giyiyor musun kadın elbiseleri? Var mı öyle bir hobin? He?
Aa yok, ben hobi olarak kickbox yapıyorum. Şöyle ki...
Ben senin amcanım. Ben seni özledim diye geldim. Ben seni sevdiğim için geldim.
Ne diyorsun sen be?
Seni.
Kayıtta mıydık ya?
Ha, sen prova mı sandın?
Sorun ne kardeşim ya? Ha, neden manyağın dibisin? Neden ikide bir sansasyon yaratıp magazin çağırıyorsun? Neden para teklif ediyoruz almıyorsun?
Balık istemem. Bana balık tutmayı öğret.
Peki, ne iş yaparsın sen?
Aslen marangozum.
Okey, senin tanıdık inşaat şirketleri var. İstersen ışık hızıyla işe sokarım seni.
Yok ya, marangozluk istemem. Bana oyunculuk işi bul.
Pardon? Oyunculuk. <laughs> Aa, o zaman görüyorum ve arttırıyorum. İngiltere Kraliyet Tiyatrosu olur mu? Biraz yağmurlu ama ne yapacaksın?
Yok. Senin dizide iş bul.
<laughs> Benim dizide. Wow. Aa, çok sert. Of, finger post. Okey, aa. Aşiret tetikçisi rolü var, olur mu?
Haftada 2,5 isterim ama tetikçi pek dişi gelmedi bana ya.
Artık kendine bir yerden bir dişi bulacaksın hacı. Her şeyi rolden beklemeyeceksin.
Bu kostüm hiç benim tarzım değil.
Sizin tarzınız olmasına gerek yok zaten. Oynadığınız aşiret tetikçisinin tarzı.
Oo, seninle bayağı bir işimiz var galiba bizim ya. Hadi sen bana bir çay söyle ama deminki gibi abdest suyu olmasın. Tamam mı? Sıcak çay. Hadi koş koş koş. Ne dandik hikayeler bunlar ya. Oğlum var ya, kusura bakma ben marangozum. Bunun şahını <laughs> yazarım ben.
Hocam, hocam parasını ben veriyorum işte ya. Tamam, bedava elemanın dibi ya.
Üzerine para vereyim döveyim. Ne olur be ha? Bak para veriyorum. Ben düşün yani.
Çok çamurlar abi, bulaşma. Bak bu büyük skandallar yaratıyor. Bir tane de sözde magazin muhabiri arkadaşı var. Birlikte adamı bitirirler ya.
Skandal benim göbek adım yahu. Ben skandallere şerbetliyim sevgilim. Ben gidip döveyim mi?
Allah! Dur, dur, dur. Kayda girelim o zaman. Arada bir seyredip neşemizi buluruz. <laughs>
Abi, abi yine bana bulaşır. Yapmayın ya gerçekten. Belki zamanla alışırız ya. Ha, modumuzu bozmayalım şimdi, okey. Hamilelik testi mi? Bizim çöpten ve pozitif.
Vallahi ben şimdi o haberi durduruyorum, koydurmuyorum. Arkadaştan rica ettim. Başka bir haber varmış, daha bomba. Onu koyacaklar. Çünkü ben senin amcanım.
Eyvallah Kardo ya.
Artık birkaç ay arabanı verirsin değil mi ha yeğen?
Ay bilmiyorum Bora, şu an mide bulantısından ölüyorum.
Ne? Açılay, benimle evlenir misin?
Bir dakika Bora, Emir bir şey diyor. Niye tatlım, hamile misin? <laughs>
Hayır, sen hamilesin.
Gerçek. Kimdenmiş?
Ne?
Ay nereden çıkarıyorsun Emir? Hamile falan değilim ben.
Niye midem bulanıyor o zaman?
Psikolojik. Bak şu Rıza Moron'unu bu gece maçla bir şeyle oyalayın. Gene sinemaya gelmeye kalkarsın. Gene mide bulantısı geldi.
Hamilelik testi yapmadın mı sen?
Yo.
E bizim çöpten pozitif hamilelik testi çıkmış.
Ne? Deniz!
Kardeşim bundan sonra bu sette filtre kahvede bulundurulacak.
Fikret, diziye başlamışsın.
Efendim?
Fiko aşkım, tanıtımlarda gördüm.
Ben çıkaramadım. Kimsiniz?
Fikret, bu senin çocuğun.
Kimsin kardeşim sen ya?
Baba. Para içinde yüzüyorsun, çocuğuna sahip çıkmıyorsun.
Ablacığım benim çocuğum falan yok.
Fikret Bey, diziden haftada 5000 indiriyormuşsunuz. Yazık değil mi kadıncağıza?
Yok vallahi 5000 değil.
Fikret, çocuğuna bize sahip çık Fikret.
Kimsin sen ya?
Fikret, bu çocuk senin.
Ya niye bana bunu yapıyorsunuz?
Hep söylerim aziz dostum, şöhret afettir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.